Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte neden farklı bir giriş yaptım? <laughs> Bilmiyorum. Arkadaşlar şimdi Enes Batur gibi bir giriş yapacağım. Bir dakika. Selam. <laughs> O zaman serice videoya geçelim. Mert Gültaş taklidini de yaptık da ne yapalım bilemedim. Yine ne yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar çünkü şu an elimde pek şey yok. Adıyaman'a gidince daha güzel videolar gelecek arkadaşlar. Şimdilik sadece Çanakkale'de olduğumuz için biz başka şey getirmedik. Sadece tabletimi getirdim. Popit. Sonra bavul. Sonra ders kitapları, kalemlik işte. Ama arkadaşlar lütfen kanala abone olun lütfen. Bir de arkadaşlar inşallah inşallah bu korona biter ve abone olan, like atan ve yorum yapan kişileri inşallah sevdiği sevdiği oyuncak ya da sev, istediği bir dilek gerçekleşir. Amin diyorum. İnşallah sevdiğiniz bir şey gerçekleşir. Arkadaşlar ben diyor, diğer YouTuber'lar gibi şu mesela Enes Batur gibi, hani Enes Batur diyor diyor bir videosunda dislike'layın beni. <laughs> İşte arkadaşlar ben diğer YouTuber'lar gibi değilim yani. Ben YouTuber mıyım onu da bilmiyorum. Şu an sıfır aboneyim. Sıfır arkadaşlar. Adıyaman'da başlattım. Daha sıfır abone. Kimse daha kanalı görmemiş. İnanabiliyor musunuz? Zaten kimse bu videoyu görmeyecek. Niye çekiyorum ki? Evet, üzüldük, üzüldük. Biraz da neşelenelim arkadaşlar. Ne güzel okullar açıldı, gidiyoruz. Biz beden eğitimi yaptık bugün. Yay. Ee, ben hiç sormuyorum ya. Siz nasılsınız? Yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Nerede yaşıyorsunuz? Orada havalar nasıl? Ben de arkadaşlar eğer kanalıma yirmi, yirmi dört abone olduğum zaman ben de nerede yaşadığımı soracağım. yirmi, evet, hedefimiz yirmi dört abone. yirmi dört abone olursak ben de nerede yaşadığımı söyleyeceğim. Hadi arkadaşlar ne olur. Evet arkadaşlar. Biraz abimden konuşalım. Çok dağınıktır benim abim. Şuna baksanıza arkadaşlar.
Kameradan görünüyor mu? Görüyor musunuz arkadaşlar? Kıyafetlerini atmış gitmiş. Atmış gitmiş. Şuna bak. İnsan bu kadar dağınık olur mu? Bu kadar dağınık olur mu? Daha bak kıyafetlerini de atmış gitmiş. Ama o da şu an okulda. Arkadaşlar kulağınıza bir şey diyeceğim. Bu kulağınıza diyeyim ilk önce. Abone olun. Bu kulağınıza diyeyim. Abone olun. Arkadaşlar bir de aranızdan bazı İstanbul'dan beni izleyenler varsa onlar da bilmiyorum ama benim izlediğim Enes Batur'un bir videosunda sadece onlar şanslı Enes Batur hakkında. Enes Batur onlara bedavadan cips dağıtmış. Valla İstanbul'da onlara dağıtanlara çok şanslısınız valla. Çok şanslısınız. Ben de Enes Batur'u göremiyorum diye ağlıyorum. Ama benim de şansım ne biliyor musunuz arkadaşlar? Babam işte ilk önce Şanlıurfa'ya market açtı. Şimdi de Malatya'ya market açtı. Yani biz de büyüyoruz yavaştan. İnşallah yakında da aile olarak büyürüz. YouTube ailesi olarak. Neyse arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bay bay.